Olarak Mourinho'nun bir analizi oldu e, Türk futbolu ile ilgili. E, o yüzden sen hem futbolcu hem teknik adam olarak bu e, çok eleştirildi, haklı bulanlar da oldu. Hangi tarafındasın? Sence Türk futbolu ile ilgili yaptığı değerlendirmeler ne derece doğru?
Ya bir yorum yapmıştır zaten. Bir ülke futbolunu sonuçta e, analiz ederken de diğer rakipleri izlerken de futbol kalitesi üzerinden bir yorum yapıyor. Bunu e, Türk futbolunu kötüleme adına değil, o zaman niye buradasın diye sorarlar. Bence e, bakış açısını değiştirmek gerekiyor. Daha kaliteli, daha keyifli, daha heyecanlı bir futboldan bahsediyor. Baktığımızda biz de maçları izlerken bazen sıkıldığımız oluyor. Şimdi bir Premier Lig maçını açtığında sonra tekrar bizim lige döndüğünde dengeler çok fazla oluyor bu sefer.
<laughs>
Biz de konsantre olamıyoruz açıkçası izlemekte. E, bence yani o yoruma ya futbol tarafından bakmak gerekiyor. Ülkeyi kötüleme adına ya da ülke futbolunu kötüleme adına bakmamak gerekiyor. Sonuçta burada başarılı olmak ister. Başarıya her zaman aç bir teknik adamdan bahsediyoruz. Bence yani futbolumuzun daha iyi olması adına hem bu yorumların hem bu tarz teknik adamların burada olması değerli.